Hasani Ferdin yeni bölüm
Ee, Leyla'cığım, börülce salatası sever misin kızım?
dört yüz elli beşinci bölüm dört yüz elli beşinci bölüm.
Kendi ellerimle yaptım. Uzat tabağını. Hah, şöyle. Melis'ciğim sen de seversin değil mi yavrum? Ha? Börülce salatası seversin değil mi? Evet, çok severim. Güzel. İkbal gelsin o zaman servisinizi açsın, bolca yersin çocuğum.
Hadi Leyla. Yesene.
Allah Allah. Bak kafa gitti yine ya. Abla. İyi misin? Ya sen bu kıza kardeşimiz diyorsun da. Annesi olup çıktın ha.
Kızım anne olacak yaşa geldi sonuçta. Ay, insan böyle düşününce içi kıpır kıpır oluyor. Yusuf, Firuze'nin böyle elleri tombik tombik bir çocuğu olsa, öpe koklaya böyle gözümüzün önünde büyüse.
Anne.
Hem zaten biz daha evdekini büyütemedik ki. Önce o bir büyüsün, sonra düşünürüz.
Bak ya. Top döndü dolaştı yine benim kaleye girdi ha, her zamanki gibi.
Hmm.
Öyle güzel bakıyorsun ki.
Öyle güzelsiniz ki. Başka türlü bakamıyorum.
Aa, ablacığım sen niye getirdin servisleri?
E bir şey olmaz canım. İkbal elini kesmiş, ben getireyim bari dedim.
Elini mi kesmiş? Hemen bir hastaneye götürelim o zaman.
Yok be evladım. Yani öyle önemli bir şey değil. Küçük bir kesik.
Hem önemli bile olsa sen mi götüreceksin hayatım? Sonuçta misafirimiz var. Tarık küçükken de böyleydi biliyor musun Leyla'cığım? Ne zaman birinin canı yansa hep o koşardı. Hı. Bilmez miyiz anneciğim?
Evet. Leyla'cığım tekrar hoş geldin tatlım. Kusura bakma. Geleceğini bilseydim karşılamak için evde olurdum ama... Neyse. Meltemciğim, yavrum sabah kaç kere aradım seni ulaşamadım. Biliyorum anneciğim. Hep şapşallık.
Ee, nerede kalmıştık? Şimdi biz bu sene şirket olarak eğitim işine girdik. Henüz daha çok yeni bir kolej olmamıza rağmen Ankara'nın en iyi eğitmenleriyle anlaştık. Sen de bundan sonra eğitimine bizim kolejimize devam edeceksin.
Ne yani? Biz şimdi seninle aynı okula mı gideceğiz? Hani Mersin'deki okul Türkiye'deki en iyi kolejlerden biriydi. Bursu niye kabul etmedin ki?
Kusura bakma. Çok özür dilerim ama Mersin'deki okulu bilmene şaşırdım. Şaşıracak ne var canım? Ben söyledim. Öyle sohbet arasında bir adı geçmişti.
Öyle mi? Sen nereden öğrendin peki?
Tarık'cığım ne bu şimdi? Yani misafirimizin yanında sorguya çeker gibi. Olmaz. Arzu anne söyledi. Hay Allah. Ne kadar şapşal. Ablacığım bir yardım eder misin? Kusura bakmayın üzerime bir şey dökülmüş. Hemen silip geliyoruz. Melis, ablacığım sen hiç akıllanmayacak mısın ha? Ha? Hiç akıllanmayacak mısın sen? Ya ben seninle biraz önce burada ne konuştum? Ya sen nasıl böyle pot kırabilirsin ya?
Ya abla ne desen haklısın. Ama benim de sinirlerim allak bullak oluyor ya. Devreleri yakıyorum o kızı görünce, ne yapayım?
Yakmayacaksın ablacığım. Devreleri yakmayacaksın. Sen şu an resmen düşmana cephane taşıyorsun. Senin yüzünden her şey alt üst olacak.
Ya abla yemin ederim bir daha böyle bir şapşallık yapmayacağım. Söz. Ya farkındayım. Ben senin kadar güçlü, mantıklı olamıyorum. Ama yemin ederim.
Anne! Bak. Bu yine gap mı bu? Gabaktan istiyor ama hiç iyice mi sormamışlar. Hepsi gapa.
Yok olamaz mı çocuğum?
Ne gapa? Elle bak.
Ne oluyorsun kapıda?
Hmm. Aa, iyice soymamış.
E öyle tabii. Kız bildiğin köylü kurnazı. Olayı çözmüş olsa hemen çektirirdi.
Belki de.
Firuze abla, e çok özür dilerim.
De bunda da var işte gapte.
Sana haber verecek vakit bulamadım.
De.
Canım benim önemli değil. Ben sadece seni merak ettim.
İşte.
Keyfin yerinde mi?
Yerinde abla. Tarık Bey, yani babam. Bana o kadar güzel davranıyor ki. Şimdi hepsini anlatamam ama çok güzel şeyler söyledi bana.
Canım benim çok mutlu oldum. Leyla'cığım, peki eşi o bir sorun çıkartmadı değil mi?
Yok. Yani beni gördüğünde çok mutlu olmadı ama bir şey de söylemedi. Hem ben artık onu umursamayı düşünmüyorum. Babamı tanımak istiyorum ben. Galiba onu tanıdıkça da mutlu oluyorum.
Çok doğru bir karar vermişsin. Leyla'cığım, ne zaman gelirsin peki?
Hiç bilmiyorum ama çok geç kalmam herhalde.
Tamam canım. Sen keyfine bak. Ama bak bir problem olursa mutlaka ara beni olur mu?
Tamam abla söz. Öpüyorum çok.